Hayırlı işler abim.
Sağ ol abi.
Sakız mı abi?
Sakız abi.
Ne istiyorsun abi?
6,5 dedik abi.
6,5. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol. Ama bizim girme yeni sünnet olmuş
Ne yapalım? Götür at ya koyunların içine hadi. Karacan cemana tamam.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız. İzmir Torbalı Hayvan Pazarı pazarındayız arkadaşlar. İzmir Torbalı Hayvan Pazarı pazarıyla Perşembe günleri kuruluyor. Kimlerle birlikteyiz? Yunus Yıldırım abimizle birlikteyiz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhan abi, hoş geldin.
Şimdi hayvan fiyatlarına geçmeden önce de bakalım bir Yunus abimizde neler var. Yunus abimiz kaba yem satıyor. Şimdi abi tekrar selamünaleyküm. Hayırlı bereketli günler olsun abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Eyvallah. Kaba yem olarak ne var senin abi?
Kaba yem, samanımız var.
Evet.
Kuzu yoncamız var. Şeker pancarımız var.
Evet.
Arpa posamız var. Rasyonumuz var. Rasyonumuz sıra şeker pancarı, elma posası, susam saman, arpa posası, toksin bağlayıcı ile karıştırılmış bir ürünümüz.
İçinde toksin de var değil mi abi?
Toksin bağlayıcımız da var. Hayvancılarımız gönül rahatlığıyla yedirebilir.
Evet, hiç sıkıntı yok.
Yok. Gayet güzel bir ürünümüz.
Evet.
Kendimiz yapıyoruz zaten.
Şimdi abim bir de şunu soralım. Bugün fiyatlara girmeyeceğiz. Bilgiye girmeyeceğiz.
Evet.
Sen bugün örnek veriyorum bunu 45'e aldığın zaman sen almaya giderken sana 50 çekiyorlar değil mi abi?
Aynen öyle.
Yani piyasa yine sarsılmaya başladı.
Aynen. Sarsılmaya başlıyor. Biz de bayağı bir zor durumda kalıyoruz.
Bir de şu oluyor mesela bu videoyu arkadaşlarımız belki bir ay sonra izliyor.
Heh, evet.
Evet, arıyorlar.
Olay o.
Sende 75 liraymış veya 70 liraymış ama halbuki o zaman 100 lira olmuş oluyor. Yonca 100 lira olmuş oluyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden bugün fiyat veremeyeceğiz.
Veremeyeceğiz.
Çünkü fiyatlar gene hareketlemeye başladı.
Tabii.
O yüzden kimsenin kafasını karıştırmak istemiyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim abim.
Ben Yunus Yıldırım, İzmir Torbalı Merkez. 0554 139 60 15.
Abi teşekkür ettim.
Ben teşekkür ettim.
Şimdi hep birlikte geçelim hayvan fiyatlarına arkadaşlar ve özelliklerine. Evet. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Başladık. Şimdi selamünaleyküm abim.
Aleykümselam yeğenim.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun yeğenim.
Eyvallah cümlemizden. Abim 3 adet erkek çepil getirmişsin herhalde.
Evet.
Ne istiyorsun abi?
Ben bunlar 4,5 istiyorum, onlar da 3,5 veriyor.
4,5 istiyorsun.
Ben istiyorum, onlar da 4,5 veriyor.
Evet. Ama bu iş olmuş abi.
Ya olmamış bana. <laughs> Yok valla olmamış.
Olmamış mı? Vermeyeceksin mi? Bunların yaşları ne?
Efendim?
Yaşları ne bunların?
Oğlaktır ya.
Oğlak da değil mi?
Bu sene oğlak ama güzeldir.
Peki
Ya bunlar Endonezya, Hindistan karışımı bu ha.
Endonezya ha.
Mübarek.
Karışmıktır ha.
abim
Bunlar Endonezya, Hindistan karışımı bu.
sana satalım bunları.
Ya vermiyor. Alayım diyorum vermiyor, vermiyor.
Nasıl vermiyor? Sen kaç para veriyorsun bunlara?
Ben bunları 1 milyon verdim, vermiyor. O da 4,5 diyor.
Olmayacak bir şeydir.
Olmayacak bir şey abi.
Ya olmayacak bir şey.
Şimdi bakalım. Bunlar süt ırkı değil mi abi bunlar?
Ya, mantıdır evet.
Saanen var. Maltız Saanen melez var. Bir de normal yerli ırk var.
Tekedir ya.
Yerli ırk derken o da şey herhalde. Haleplik var mı? Yok onda.
Yok yok.
Yok, Haleplik yok. Abi, hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Dayım sen bir telefon numarası bırak bize.
0542.
Evet abim.
515.
Evet abim.
84 80.
Teşekkür ettim abi. Yer neresi abi?
Urfa Siverek. Urfa Siverek.
Yok burada neresi?
Bura Karşıyaka Mahallesi.
Torbalı Karşıyaka Mahallesi.
Torbalı
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah
Görüşürüz. Evet abiler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Hocam ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ne getirdin abi bu hafta?
Koç, erkek kuzu, dişi kuzu, koyun.
Şimdi şöyle çekelim. Koç, erkek kuzu, koyun,
Dişi kuzu.
dişi kuzu, karışık. Yani sen bunları damda görmek istemedin. Pazara götüreyim de adak madak satayım bunları.
İnşallah.
Değil mi abi?
Aynen öyle.
Kalite tabi damda.
Kaliteler damda.
<laughs> Evet abi. Bunların ırkları neydi abi şu kara koyunların? Bunlar Merinos değil mi abi?
Merinos bunlar.
Bunlar yaylımdan mı geldi abi?
Yok. Hazır bakıyoruz. Biz de alıp satıyoruz.
Alıp satıyorsun.
Yaylımda mı aldın yerden mi?
Aldığın yerde yaylımdan mıydı?
Evet, yaylımdan geldi.
Çünkü bunlar yem hayvanı değil.
He. Değil.
Yem hayvan değil şu an.
Ha, yem görmemiş diyebiliriz.
Evet.
Yine de arkadaşlarımız otlatmış herhalde. Merada ne bulduysa onu yemişler.
Evet.
Aynen o.
Aynen öyle.
Peki fiyat aralığı nedir abi?
1600 diyoruz.
1600 lira. Peki abi fiyatlar şu anda yükseliyor mu, düşüyor mu, sabit mi?
Şu an ölü.
Ölü.
Evet.
Bu sene baya bir ölü kaldı abi ya.
Gerçekten öyle.
Bu sene baya bir ölü kaldı.
Evet.
Aynen öyle.
Vallahi şimdi ben kime acıyorum abi? Üretim yapan arkadaşlara acıyorum.
100 lira lan bir yonca.
Evet.
Hadi.
Abim hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Eyvallah abi. Abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim Cihan.
Ne yapıyorsun? Nasılsın abim?
Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Eyvallah abi. Maltız teke var sizde abi.
Evet abi.
Ne istiyorsunuz abi?
Fiyatı 4,5 lira abi.
4,5 şöyle bir teke çekelim.
Evet.
Kaç yaşında abi?
2,5 yaşında. 2,5.
2,5 yaşında.
Evet.
Maşallah bu da büyür herhalde.
Büyü da.
Peki kaç veriyorlar abi, sen 4,5 dedin de.
Olacağına da 4'e veririz abi.
4'e veririz.
Evet abi.
3,5 falan buldu herhalde.
3,5 buldu.
4'e verirsiniz. Bir telefon numarası alalım sizden abi ya.
0538 743 67 47.
Evet abim. Evet abim. Belki bu tekeyi düşünen olur. Almak isteyen olur. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi.
Abi sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Eyvallah Cuma abicim, ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Ne getirdin abi bu hafta?
Vallahi bu hafta etli koyun getirdik.
Etli koyun. Adaklık yani kesmeye gelebilecek hayvan.
Bıçaklık hayvan abi, aynen.
Bıçaklık hayvan. Şöyle bakalım abim.
Aynen öyle abi.
Ne istiyorsun abi bıçaklık hayvanlara?
Bak abi. Abi 1500'ten başlıyor.
1500'ten başlıyor. Şunun ırkını biliyor musun abi sen?
Fiyat aralığımız. Sönmez yerli. Turan hayvanı.
Sönmez değil abi o. Sönmez değil o.
Değil mi?
Değil.
Ne?
Çok değişik bir ırk o. Arkadaşlar bilenler varsa yorumda yazarsanız sevinirim.
Ben sönmez diye bilemem abi.
Yok.
Yine bilenler varsa yorum yapsınlar.
Şu pazarın içinde safkan sönmez yok abi.
Yok mu?
Yok.
Sen öyle söyledin abi.
<laughs> Eyvallah abi. Ama biz etine bakarız. Sen öyle diyorsun. Çünkü sen bıçakçısın.
Arkadaşlara söyleyelim abi, yine bilen varsa yorum yapsın.
Aynen, yorum yazsın biz de bilelim değil mi abi?
Aynen öyle.
Bu şey kara yaka falan Benziyor diyeceğim ama rengi uymuyor.
Vallahi bir şeyler yapmışlar ama.
Aynen kırma o melez.
Bir karışıklık olmuş ortada.
Peki fiyatlarımız nedir abi? Fiyat aralığı.
Abi fiyat aralığı 1500 ile 2000 lira arası.
1500 ile 2000 arası.
Aynen öyle.
Şu hayvan örneğin.
Bu 1600 lira abi.
1600 lira.
Aynen. Şöyle var 1500 lira.
Gebe 1500 lira. Gebelik durumu ne abi?
Kısır bunlar abi, bıçaklık.
Bıçaklık, kısır. Peki yerin nerede abi?
İzmir Karabağlar.
İzmir Karabağlar. Danalar sende mi abi?
Danalar da biz abi.
Abi danalar Holstein danası.
Hoş abi, güzel.
Abim fiyat ne istiyorsunuz? Kaç aylık onlar? Erkek dişi?
Abi bir düve var, bir dana var.
Bir erkek dişi. Evet abi.
Aynen öyle. Dana 12 diyoruz abi.
Evet.
Danaya düve de 8,5 diyoruz.
8,5 diyorsunuz.
Aynen öyle abi.
Abim hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi. Allah razı
Şimdi İzmir'den sizi seyreden arkadaşlarımız için de bir telefon numarası bırakırsan.
olsun. 0537 271 52 50.
Evet. Evet. Bir adak için ta İzmir'den buraya gelmesinler.
Tabi tabi tabi, sıkıntı yok abi.
Direkt sana uğrasınlar.
Aynen öyle.
Abim hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi. Kolay gelsin sana. Hayırlı işler.
Kendine iyi bak. Sağlıkla kal.
Eyvallah abi.
Maşallah. Pazar baya bir kalabalık arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Kuru kalabalık mı yoksa gerçekten ticaret yapılıyor mu? Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol.
Koç mu abi?
Koç abi, Macar Merinos.
Macar merinosu. Ne istiyorsunuz abi?
5,5 abi.
5,5. Buçuğu da var maşallah. Kaç kilo gelir abi bu?
Bu abi canlı 120 kilo.
Canlı 120 kilo gelir.
Aynen.
Kaç yaşında abi bu?
2.
2 yaşında. Maşallah.
Bıçak yok ki bende, Metin'de var.
Evet, Mehmet kardeşimizde de sakız tokluları var. Memo selamünaleyküm.
Aleykümselam Ceyhan abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah. Abim ne istiyorsun şu toklulara?
Şu iki tane büyük olan 3200, şu ufak, aynen şu ufak olanlar da 2200.
3200. 2200. Şu arabada Alpin melezi bir keçi var. Sizde mi abi o?
Bizde.
Gebe mi o?
Gebe.
Gel yakından çekelim onu. Maşallah hayvan güzel arkadaşlar. Kaç aylık gebe bu Memo? Bilgin var mı?
Ondan tam bilgimiz yok ama görünüşüne göre yani 3,5-4 aylık falan var.
Artık son ayında diyebiliriz değil mi?
Aynen. Aynen. Meme salmış zaten.
Meme koparmış mı?
Koparmış.
Hayvan güzel ama. Ne istiyoruz buna?
İkisini bir diyoruz. İkisi bir 5000 lira.
İkisi bir 5000 lira.
5000 lira.
Tanesi 2500 lira.
Aynen.
Diyorsunuz. Tabii ki alıcı arkadaşlarımızla bir ufak pazarlık onu yaparsınız.
Olur, pazarlık olur.
Yeriniz
İzmir Torbalı Çapak.
Çapak Mahallesi'nde. Peki bu keçiler için senden bir telefon numarası rica etsek olur mu?
Olur.
Evet abim.
0538 934 0092.
Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Kendine iyi bak.
Sağ ol abi.
Sağlıkla kal.
Sen de.
Selamünaleyküm Ahmet abim.
Aleykümselam, sağ ol, hoş geldin.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür.
Bugün bir keyifsiz gördüm seni abi.
Bugün pek neşesi yok pazarın.
Valla.
Vallahi.
Hareket yok mu?
Yok yok.
İnşallah olur ya.
İnşallah olur, hayırlısı.
Ama kalabalık. Hayvan çok.
Evet.
Kuru kalabalık herhalde.
Evet, kuru kalabalık, kuru kalabalık.
O bugün satış yapmamış, ondan canı sıkılıyor.
Aynen abi.
Aynen öyle. Biliyor bak.
Satış yapmamış. Ya sağlık olsun ya.
Ya. Öyle öyle.
O her hafta önce bitiriyor, bu hafta pazarda biraz fazla kaçırdı.
Sağlık olsun.
Heh.
Evet.
Malı aldı, şimdi satamıyor, onlar yatmış kalkamıyor.
Evet, aynen öyle. Nasıl biliyor bak.
Olacak. Sağlık olsun abi.
Bu ufakken her gün dövüyordum.
Sağlık olsun sağ.
<laughs> Vallahi.
Arabanın arkasına atıyordum.
Abi ufak yerindeyken kaç sene önce?
Askere 30 sene önce. Daha askerde geldik 55 sene, o zaman 25 sene, 30 sene önce.
O zamandan beri birliktesiniz.
Tabii tabii.
Bu işi yapıyorsunuz.
Tabii.
Arkadaşım ya.
Maşallah.
Evet.
Allah daha 30 sene daha versin inşallah.
İnşallah.
Pazarın en eskileri ben bu, bir de Hacı Nurettin.
He, o da vardı.
O üçümüz. O bileri hep bir sonda gelmişler. Çaka çuka.
Selamünaleyküm Ahmet abim.
Aleykümselam, sağ ol, hoş geldin.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür.
Bugün bir keyifsiz gördüm seni abi.
Bugün pek neşesi yok pazarın.
Valla.
Vallahi.
Hareket yok mu?
Yok yok.
İnşallah olur ya.
İnşallah olur, hayırlısı.
Ama kalabalık. Hayvan çok.
Evet.
Kuru kalabalık herhalde.
Evet, kuru kalabalık, kuru kalabalık.
O bugün satış yapmamış, ondan canı sıkılıyor.
Aynen abi.
Aynen öyle. Biliyor bak.
Satış yapmamış. Ya sağlık olsun ya.
Ya. Öyle öyle.
O her hafta önce bitiriyor, bu hafta pazarda biraz fazla kaçırdı.
Sağlık olsun.
Heh.
Evet.
Malı aldı, şimdi satamıyor, onlar yatmış kalkamıyor.
Evet, aynen öyle. Nasıl biliyor bak.
Olacak. Sağlık olsun abi.
Bu ufakken her gün dövüyordum.
Sağlık olsun sağ.
<laughs> Vallahi.
Arabanın arkasına atıyordum.
Abi ufak yerindeyken kaç sene önce?
Askere 30 sene önce. Daha askerde geldik 55 sene, o zaman 25 sene, 30 sene önce.
O zamandan beri birliktesiniz.
Tabii tabii.
Bu işi yapıyorsunuz.
Tabii.
Arkadaşım ya.
Maşallah.
Evet.
Allah daha 30 sene daha versin inşallah.
İnşallah.
Pazarın en eskileri ben bu, bir de Hacı Nurettin.
He, o da vardı.
O üçümüz. O bileri hep bir sonda gelmişler.
Selamünaleyküm Ergün abim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Aleykümselam abi. Sağ ol Ceyhan abi, hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor abim?
İyiyim abi. Allah senden razı olsun, sağ ol.
Bayağıdır bir görüşemiyoruz abi.
Vallahi abi uğraşıyoruz hayvanlarla.
Aynen, yaylım yapıyorsun.
Hı hı.
O yüzden yeri geliyor gelemiyorsun. Yeri geliyor hayvan getiremiyorsun.
İşte aynen öyle oldu.
Ama bugün güzel hayvan getirmişsin abi. Bunlar gebe, kısır.
Kısır abi bunlar.
Bunlar kısır.
Hı hı.
Bunları bıçaklık olarak satıyorsun abi.
İnşallah öyledir.
Nasip olursa abi.
Nasip olursa.
Fiyatlar nedir abi bunların?
Ya da 2500 istiyoruz ama para veren olmuyor.
Para veren olmuyor.
Hı hı.
2500. Tane fiyatı. Mesela örneğin şu. Kaç kilo gelir abi 2500 dedin?
Vallahi herhalde bir 75-80 kilo var canlı.
Canlı.
Hı hı.
75-80 diyelim yani 35 kilo et.
Ortalaması. Hı hı, 35 kilo et.
Evet abi. Şu sakızlar abi.
Onlar kaliteli. Bence onlar kesime gitmemeli abi ya.
Onlar kaliteli. Vallahi şimdi damızlık işi öldüğü için mecbur kesime gidecek. Normalde gitmemesi lazım.
Direkt ben bıçağın yolunu alıyor değil mi abi?
Aynen öyle.
Normalde gitmemesi gerekiyor. Hayvanlar güzel abi. Abim koça ne istiyorsun?
Koça 4000 lira istiyorum.
4000 lira istiyorsun abi.
Koç Tayrova.
Koç Tayrova, boynuzlu Tayrova.
Boynuzlu Tayrova 10 numara bir damızlık.
Evet abi. Ergün abi yerin neredeydi senin?
Çırpı da abi. Bayındır çırpı.
Bayındır Çırpı Ergün abimize mal bitmez. Bunların devamı var.
Evet.
Kendisi damızlık da yapıyor. Sadece celep değil değil mi abim?
Evet, celep değil. Çoban aynı zamanda.
Aynı zamanda çoban ve tarımla da uğraşıyor abi değil mi?
Hı hı. Evet, tarımla da uğraşıyoruz.
Abim bizim de bir telefon numarası paylaşır mısın?
530 348 83 04.
Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Allah senden razı olsun.
Sağlıkla kal. Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Allah razı olsun.
Şimdi abi gelmişken Torbalı hayvan pazarında büyük başta gördük. Onları da çekelim abim. Şu akbaş danaya ne istiyorsun abi?
35 bin lira bu.
35 bin lira. Bu canlı ağırlık kaç kilo gelir abi?
600 kilo.
600 kilo. Bunun yaşı ne abi?
Bu 1,5 yaşında işte.
1,5 yaşında. Maşallah. 600 kilo var mı ya? Diğerleri abi?
Onlar 550 kilo canlı.
550 kilo canlı. Fiyat mı istiyorsun abi diğerlerine?
30'ar lira.
30 lira. Onlar hoş değil mi abi?
O işte.
Hoş değil onlar. Bir akbaş evet. Diğerleri hoş değil. Şu buzalara ne istiyorsun abi?
Buzalar 10'ar lira.
10 lira. Abi teşekkür ettim verdiğin bilgilerden dolayı. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal abi. Nereden geliyordun abi?
İzmir Urla.
İzmir Urla. Bizim de bir telefon numarası paylaşırsan sevinirim.
530 40 44 913.
Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Sağlıkla kal abi. Evet bir adet Halep tekesi var burada ama yalnız sahibi burada değil. Sahibini bulup sizler için inşallah bilgi alırız. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bak ya abi oğlak getirmişsin bu hafta.
Evet.
Bunlar kesimlik, damızlık, erkek dişi karışık.
Fark etmiyor. Kesimlik, damızlık, adaklık, kurbanlık.
İsteyen istediği gibi kullanabiliyor.
Aynen öyle.
Abi fiyat aralığı nedir?
1000 lira ile 500 lira arası değişiyor.
500 ile 1000 lira arası değişiyor.
Aynen öyle.
Hayvanlar güzel abi. Karışık ırklarda erkek dişi karışık dedik.
Güzel, sağlıklı, görüyorsun cin gibi.
Sağlıklı maşallah. Ya cin gibi zaten oğlak dedi mi cin gibi olacak.
Aynen.
Yani cin gibi olmaması için 5 dakika sonra ölmesi gerekiyor.
Sağlıklı baksana. Evet.
Abi teşekkür ettim verdiğin bilgiler için. Yer neredeydi abi?
Torbalı Koçuburnu
Torbalı Kuşçuburnu.
0554 865 17 37.
Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
100 lira kar istiyorum senden ya. Yok aşağı vermem. Samimi söyle ben. Ben sadece para karıştırabilirim. Hayır gör.
Ne satıldı abi?
Bir tane koç 3100 lira verdik.
Hangisi? Şu karşıdaki mi?
Evet, mavi boyalı koç.
Şu mavi boyalı büyük olan şu. Kaç para satıldı abi?
3100 lira Ceyhan.
He.
Ceyhan.
3100 lira. Alan satan için hayırlı olsun abi.
Eyvallah.
Eyvallah abi. Evet Bayram Ustam, selamünaleyküm tekrar.
Aleykümselam.
Şimdi bu sende herhalde bu şey simentel.
Evet.
Düve değil mi o?
Düve. Simental flek bu.
Kaç aylık bu? Kaç aylık bu?
Bu mu?
He.
Sahibi bize 6 aylık dedi ama.
6 aylıktır zaten. Maşallah hayvan güzel, kaliteli.
6 aylık.
Ne istiyorsun ona?
Aynen. Buna mı? 16,5 diyor.
16,5. Maşallah. Hayvan güzel abi. Hayırlı bereketli günler olsun abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yer neredeydi abi?
Yer Tire Mahmutlar Köyü.
Tire Mahmutlar Köyü. Bu düvenin hatırına bir telefon varsa alalım ya.
531 611 92 84.
Evet abi. Evet abi. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun.
Devamlı simental dana düve bulunur.
Teşekkürler. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çekiyor.
Cemal abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun. Allah var etsin.
Abi erkek kuzu var sende.
Aynen doğru söylüyor.
Ne istiyorsun abi kuzulara?
Abi 2000 lira istiyorum. 1950 lira istiyorum.
1950 lira, 2000 lira değişiyor değil mi abi?
Evet. Abi değişiyor, hayvana göre değişiyor.
Hayvanlar bunlar kurbana yetişebilecek kuzular.
Aynen. Aynen.
Abim verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun.
Ben teşekkür ettim sana.
Yer Tire Işıklar Köyü değil mi abi?
Tire Işıklar Köyü.
Evet. Hayırlı bereketli günler olsun abi.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Eyvallah cümlemizden.
Sağ olun.
Arı olduğu için büyük bir şey.
Evet, şimdi geldik eve arkadaşlar. Hayvanlarımıza yemleme yapacağız. Ondan sonra da birkaç adamız var. Onları gidip getirip burada keseceğiz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bir pazar videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın.